Uyarı: Bu videoda spoiler bulunmamaktadır, gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz.
And that's your biggest worry?
Yes, any kind of virus, but most probably something similar to influenza.
Because of air travel?
Through the air. Coughing.
I'm sorry, I meant people on planes. That was something you described in your book.
Yes, a new virus in Madagascar, say, could be in Chicago within a matter of weeks, and we end up with a global pandemic. Pan meaning all, the whole world becomes sick all at once.
And Dr. Newman, you're also an epidemiologist. I presume the prospect of a viral pandemic keeps you up at night as well.
No.
No?
No.
All right, well, that's our show.
No, mankind has been at war with the virus from the start. Sometimes millions of people die, as in an actual war, but in the end, we always win.
But you, just to be clear, you do think microorganisms pose a threat?
Oh, in the most dire terms.
Bacteria?
No.
You like saying no?
Yes.
Not bacteria, not viruses, so...
Fungus. Yes, that's the usual response. Fungi seem harmless enough. Many species know otherwise, because there are some fungi who seek not to kill, but to control. Let me ask you, where do we get LSD from?
Where do you get it from?
It comes from ergot, a fungus. Psilocybin, also a fungus. Viruses can make us ill, but fungi can alter our very minds. There's a fungus that infects insects, gets inside an ant, for example, travels through its circulatory system to the ant's brain and then floods it with hallucinogens, thus bending the ant's mind to its will. The fungus starts to direct the ant's behavior, telling it where to go, what to do, like a puppeteer with a marionette. And it gets worse. The fungus needs food to live, so it begins to devour its host from within, replacing the ant's flesh with its own. But it doesn't let its victim die, no. It keeps its puppet alive by preventing decomposition. How? Where do we get penicillin from?
Fungus.
Oh.
Dr. Schoenheis, you're in distress.
Fungal infection of this kind is real, but not in humans.
True, fungi cannot survive if its host's internal temperature is over 94 degrees. And currently there are no reasons for fungi to evolve to be able to withstand higher temperatures. But what if that were to change? What if, for instance, the world were to get slightly warmer? Well, now there is reason to evolve. One gene mutates, and an Ascomycetia, Candida, Ergot, Cordyceps, Aspergillus, any one of them could become capable of burrowing into our brains and taking control, not of millions of us, but billions of us. Billions of puppets with poisoned minds, permanently fixed on one unifying goal: to spread the infection to every last human alive by any means necessary. And there are no treatments for this, no preventatives, no cures. They don't exist. It's not even possible to make them.
So if that happens,
We lose.
<clears throat>
We'll be back.
Korku söz konusu olduğunda gerçekte yaşayabileceğimizden daha korkuncu yoktur. Ne filmler, ne diziler, ne insanların kulaktan dolma anlattıkları. Sinemadan çıktığımızda şunu çok iyi biliriz. Freddy Krueger veya Predator intikam almak için peşimize düşmeyecek. Aslında sinemanın sevdiğimiz yanı da budur. Beyaz perdede birinin başı belaya girer, o biz değilizdir. Birisi zor durumlarla mücadele eder ama pek tabii ki o yine biz değilizdir. Yıllardır The Thing ve Symbiote gibi sevilen filmler sayesinde insanlığı esir alan bir virüs veya yabancı bir cisim fikri rahatlıkla kurgusal karakterler kategorisine dahil oldu. Burada simbiyot dememin sebebini az çok anlamışsınızdır. Spider-Man'deki simbiyottan bahsediyorum. O da aslında bir konak arayışı içerisinde. Şu an bu videoda bahsedeceğim mantarlar da bir konak arayışı içerisinde. Ancak postapokaliptik bir oyun olarak çıkışını yapan The Last of Us aslında sanıldığından daha gerçekçi bir konuyu ele alıyor. Naughty Dog tarafından geliştirilen bu eğlenceli zombi hikayesi gelecekte insanlığın %60'ının parazitik bir mantar olan Kordiseps tarafından yok edildiği bir dünyada geçiyor. Ürkütücü olan şey, bu kafatası patlatan mantarlar gerçekten de var. Oradalar. Onlara istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz veya onlar size istediği zaman ulaşabilirler. Bu videoyu çekme amacım ise en kötü senaryonun bile gerçekleşme ihtimaline karşı gerçekleri size anlatabilmek. Böyle bir virüs var mı? Gerçekten de bir mantardan insanlar zombileşebilir mi? Bu videoda buna dikkat çekmek istiyorum. Yıllar süren evrimin ardından pek bilinmeyen bir parazit olan Kordiseps, Güney Amerika'ya yavaşça yayıldı ve sporlarını kullanarak aciz karıncaları, böcekleri, hatta örümcekleri enfekte edip manipüle etmeye başladı. Onları dehşet verici ve acı dolu bir ölüme doğru sürükledi. Başka bir deyişle Ophiocordyceps'in yaşam hikayesi, yani bu mantarların günlük hayatta yaşadığı her şey bir zombi gerilimine dönüşmüş gibiydi. Yani bir zombi filmi gibiydi aslında. Resmen bu mantarların doğası bir korku filmi konusuydu. Düşünsenize, bu onun için çok normal. Zombileştirmek, ele geçirmek, yok etmek. Ama bizim dünyamızda bu çok meşhur bir senaryo. Birçok film, dizi, oyun bunu işledi. Peki tırnak içinde şu anlık böceklerin etkilendiği bu virüs insanoğlu için gerçekten bir tehdit mi? Bu konuyu öğrenmek için ünlü hastalık biyoloğu ve Penn State Üniversitesi entomoloji ve biyoloji profesörü David Hooks şöyle söylüyor. Bu simbiyota inananlar arasındayım. Cordyceps'i 2000'li yılların başına Richard Dawkins sayesinde tanıdım. Kordiseps o zamanlar pek dikkate alınmıyordu. Sadece örnekler, anekdot gözlemler ve genellikle itibarsızlaştırılan örnekler vardı. İnsanlar arasında parazitlerin bu kadar karmaşık şeyler yapabileceğini düşünmüyorlardı. Şimdi bu karmaşıklık Hooks'u gerçekten etkilemişti. Diğer parazitler gibi enfeksiyonu sporlarla yayılmayan ve konakçısını felç eden Ophiocordyceps'in sporları bir karıncaya girdiği zaman konuğunu manipüle etmeye başlıyor. Karıncayı yönlendiren ve iç organlarını çürüten organizma uzuvlarını kontrol ederek karıncayı bir yaprak üzerinde yürümeye zorluyor ve dişleyerek çok ilginç ki ısırtıyor. Seçtiği konakla mutlu olduğunda acımasız bir şekilde bir sarmaşık kurbanın başından türeyip yakınında bulunan diğer şanssız karıncalara sporlarını yayıyor. Bu Last of Us hayranlarına tanıdık geliyor mu? Hooks, mantarlar hayvanlardan daha fazla çeşitlilik gösterir ve gerçekten çok sayıda mantar hastalığı var diyor ve aynı zamanda mantarlar da hayvanlarla akrabalarmış. Bu yüzden aslında insanlara bulaşması ve insanlar tarafından bu mantar hastalığının geçmesi uzun süreler alabiliyormuş. Çünkü mantarlara verecekleri herhangi bir panzehir aynı zamanda insan vücudundaki hücreleri de öldürüyormuş. Neyse, velhasıl Hooks diyor ki mantarlar hayvanlardan daha fazla çeşitlilik gösterir ve gerçekten çok sayıda mantar hastalığı var diyor. Bunlar arasında ölümcül olanlar da var. Örneğin Cryptococcus neoformans gibi. Ancak mantarlar virüsler veya bakterilerin aksine insanlara bulaşmak için genellikle daha özel bir temas gerektiriyorlarmış. Hooks, Cordyceps'in insanlara bulaşması için birçok engel olduğunu söylüyor. Kordiseps hava yoluyla bulaşmıyormuş. Bu nedenle insanlarla temas etmek zorunda kalıyorlarmış. Ayrıca insanlar ve karıncalar arasında büyük bir boyut farkı olduğu için bu nedenle Cordyceps'in insanları enfekte etmesi için birazcık daha büyümesi gerekiyormuş. Şimdi ben aşağı kısma zombi karıncalar mantar enfeksiyonlar hakkında bize ne öğretiyor adlı makaleyi koyacağım. Orada linkten ulaşabilirsiniz. Orada Hooks'un röportajı var. Dileyenler oradan okuyup da öğrenebilirler. Ancak mantar hastalıkları hala ciddi bir sorun olabilir. Hooks, fungal enfeksiyonlar özellikle bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde ciddi bir sorun olabilir diyor. Aslında mantarlar sıtmadan daha da fazla insan öldürüyormuş ve her yıl 1.3 milyon insan mantar hastalıkları nedeniyle ölüyormuş. Yani bu hastalıkları kapmamamız için hiçbir neden aslında yok. Asıl sorumuz şu olurdu. Ophiocordyceps hastalığına yakalansak davranışlarımızı kontrol edebilir miydi bu mantar? Şimdi asıl sorumuz bu. Hooks ise şöyle söylüyor. İyi bir soru ve dürüst olacağım. Gerçekten ummuyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde kuduz bizi öldürse de ve şaşırtıcı bir şekilde yılda 50 bin kişi öldürüyor olsa da tam anlamıyla zombileştirme profiline uymuyor. Cordyceps'in böcekleri şaşırtıp uyuşturabilmesi büyük bir şey. Ancak türü asla insanları gerçekten manipüle edebilecek bir noktaya evrimleşemez diyor. Aslında evrim de tam olarak bence burada başlıyor. Benim fikrimi sorarsanız bu gerçekleşebilecek bir deneyim. Evrim dediğin şey aslında budur. Küçük bir adımla başlar ve sonu nereye gittiğini asla göremezsiniz. Belki biz göremeyeceğiz ama 100, 200, 300, belki 1000 yıl sonra küçük bir böceği manipüle eden bu mantar türü insanları da manipüle etmeye başlayacak. Veya kim bilir, belki bilim adamları dünya nüfusunu indirmek için özel bir dopingle bu mantarlara o evrimi verebilirler. Resident Evil'daki gibi düşünün. Evet, komplo teorisi çok biliyorum ve biz bilim adamı değiliz. Ancak Last of Us'ın zombi içeriği için seçtiği bu mantar türünün gerçeklikle olan ilişkisi yüzünden The Last of Us'ı en sevdiğim seriler içerisine sokuyor. Gerçeklikle bağı olan her uyarlama benim için en iyi uyarlamadır her zaman. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kordiseps mantarları ileride insanlığı ele geçirebilir mi yoksa geçiremez mi? Lütfen yorumlarda tartışalım ve eğer videoyu beğendiysen ve devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı ve like atmayı unutma. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.